Evet, G T A altının ikinci fragmanı da yayınlanmış. Ee, Grand Theft Auto altı Trailer iki yazıyor. Ee, üç dört saat kadar öncesinde yayınlanmış trailer. Bunların da oyun içi görüntü olması gerekiyor.
I'm just fixing some leaks.
Türkçe var mı? Türkçe yok. İngilizce altyazı açalım madem.
What you doing up there?
Orada ne yapıyorsun diyor.
I'm just fixing some leaks.
Şu da bizim ana karakterlerden bir tanesi herhalde.
Seriously, dude, you got some time on your hands. I got some properties with paying tenants.
Oh, that's why you came by?
Bu kim oluyor bilmiyorum onu da.
Just go get me my checks.
See you, Brian. Love you, Jason.
Jason mıydı gerçi bizim ana karakterlerden bir tanesi? Biri Jason, öbürü de Julia mıydı? Sızmıştı gerçi öyle bir şeyler ama. Oyun zaten Miami'de geçiyor, yani oyundaki ismiyle Vice City'de geçiyor.
I'm here for Lucia Caminos. She's supposed to be getting out.
Aynen, Lucia'ydı işte.
What's your name?
Jason Duval.
I seen you here before.
You might have.
Bu da diğer ana karakter olması lazım.
Hey.
Hey.
Rockstar Games sunar.
Hands above your head, now!
You stay. The new beginnings.
You break the news.
Yeni başlangıçlara diyor. Ee,
Trust me, this place is just the start for us.
bizim için bir başlangıç dedi Lucia.
The only thing that matters is who you know and what you got.
Gonna do this, we're doing it right.
Yo, D, this full effect? And they got your name, address, they got everything.
Us cops, we gotta protect each other.
Ya herhalde ilk G T A oyunu olacak. Bir kadın karakteri yönettiğimiz ilk G T A oyunu olacak G T A altı.
You and me, we got this.
We got it.
Ya oyunun grafikleri ama harbiden de güzel gözüküyor.
Hey.
Hey, if you got friends, can you hook me up, please?
Evet. G T A altı.
yirmi altı Mayıs iki bin yirmi altıda çıkacak ve altta da PlayStation beş, Xbox Series X ve de S ve Captured on P S beş yazıyor. PlayStation beşten alınmış görüntüler ve PlayStation beş Pro değil herhalde, normal PlayStation beşten alınmış görüntüler. Zaten Rockstar Games'in oyunları bayağı iyi bir şekilde optimize edildiklerinden dolayı normal PlayStation beşte bile güzel çalışacaktır oyun. Evet, G T A altının ikinci fragmanı bu şekildeydi. Oyun ilk çıktığında konsol tarafına çıkacak sadece ve, e, herhalde bir yıl sonrasında falan bilgisayara da gelecektir.